Merhaba arkadaşlar, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Slither Solucan Efsanesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Adımız her zamanki gibi M. Okan. Oyundaki donma sorunu son zamanlarda çözdüler gibi arkadaşlar. Çok fazla donma olmuyor. En azından eskiye nazaran donma olmuyor fazla. Benim ne kadar iyi bir slither.io oyuncusu olduğumu bilen bilir arkadaşlar. Her girdiğimde birinci olmadan bırakmam. Hiç affetmem. Sarı da bizi sarmaya çalışıyordu ama olan kendine oldu. Şu maviyi alabilir miyim? Tabii ki alamam. Oo, bu neymiş? Yıldızlı solucan. Bu arada oyunun birincisi şu anda 18.000 mi o? 181.000 mi? Ben yanlış mı görüyorum arkadaşlar? 181.000 ile The Mantis. Türkiye Can da hemen ikinci gururumuz Türkiye Can. Birincilik değil de en azından ilk 10'a girebilirsek bizim için iyi olur. Adımızı orada göstermiş oluruz. Benim için de bir rekor olmuş olur arkadaşlar. İlk 10'a girdiğim oldu bu oyunda ama tabii çok fazla koruyamadım o tahtı. O yüzden bugün en azından biraz yükselmek istiyorum. İlk 10'daki 10. arkadaş şu anda 12.000'de 13.000'e yaklaşmış. En azından onun puanına yükselebilirsek bizim için iyi olur diye düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım. Burada ortalık bayağı karışık. Dikkatli olmak lazım. Şu büyüklerden bir tanesi ölse en azından bayağı bir faydası olacak bize ama adamlar ölmüyor. Hadi adam ölmedi bile, gördünüz mü? Ama öldü sonunda, dayanamadı daha fazla. Hadi canım sen de. Şu yeşilli ölse var ya bayağı faydası olacak bize. Hadi ya, adam saralım dedik, o bizi sardı. Saramadı da öldürdü. Şu uçan kaçan şeyleri yakalamaya da bayılıyorum ben. Bunlar bayağı puan veriyor. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Aha, yakaladım. Vallahi yakaladım. İkisi de öldü. Bunlar da bize peynir ekmek oldu. Çok güzel. Çok güzel. 400 puan da yapalım. 400 puan. Tamam, şunu da alalım şuradan. Hop, ben aldım. Aha, yeşil öldü. Yeşil öldü. Yeşil öldü, koş. Yeşil öldü koş. Yeşil öldü koş. Yine acele ettik. Yine öldük ya. Acele etmek yok bu sefer. Acele edince çabuk ölüyorum. Oo, yeşilli kardeş. Bayağı büyümüşsün bakıyorum da. Ölür müsün? Bize yem olur musun birazcık? Oo, bu yeşillinin hali ne böyle? Kesin bu listeden biridir ha. Allah'ım. Wow. Sıyırdık birbirimizi. Allah'ım ya Rabbim. Aman tanrım dedim. Abi hiç beceremiyorum ya. Çok seviyorum bu oyunu.
Ama hiç beceremiyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben hile yapmıyorum arkadaşlar bu oyunda. Hile yapsam her şey çok daha farklı olabilirdi. Millet hile yapıyor. Yüksekten bakış kullanıyorlar. Hadi ölün bir. Allah, ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm ha, gördünüz mü? Ya oğlum yapma ya. Millet hile kullanıyor. Ondan sonra dünya birincisi olduk. Dünya ikincisi olduk. Dünya olduk. Biz hile kullanmadığımız için böyle sürünüyoruz kardeş. Ama olsun. En kötü ihtimalle o ilk 10 listesi var ya, şu anda ekranda büyük olarak görünen ilk 10. Oraya gireceğim arkadaşlar. Çok hırslıyım. Bugün o ilk 10'a gireceğim. Gireceğim dedim. Girmem lazım. Küçük küçük tırmanacaksın bu yolları. Hiç acele etmeyeceksin. Çok güzel şu anda. Şu anda çok iyiyiz. 1500 puandayız. Şunu da alalım. İlk 10'a gelebilmek için en az bir 9000 10.000 puana ihtiyacımız var. Şu anda 1600'deyiz. Ben inanıyorum ki bu sefer yapacağız. Daha dikkatli, daha dikkatli, birazcık daha dikkatli. Şuralarda biraz sinsilik yapmamız lazım. Birileri ölürse gömeriz diyecektim, öldü. Tamam, dikkat, dikkat, dikkat. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. 2000 puanı riske atamam. Buralarda dolaşalım. Bunlardan ekmek gelecek zaten bize. Eğer biz ölmezsek onlar ölecek. Biri ölecek lan bugün burada. Ve o ölen de ben oldum. Yine ben oldum. Gitti. 2500 puan gitti. Yalan oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Adam ölmüş burada, çok güzel. Tamam. Şunu sarabilir miyim? En azından deneyebilirim, öyle değil mi? Çok güzel, çok güzel, harika, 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 harika. Tamam, iyi. Ya abim, ya bazen var ya çok aptalca oynuyorum ya. Neydi bu şimdi? Neydi bu şimdi? Gittik adamın arkadan pondikledik. Vay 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 vay, ben neymişim be. Ne gömdüm adamı, adam da beni gömdü. Bak ben aslında problemi fark ediyorum. Yani ben iyi oynuyorum dediğim zaman, aa adamı yendim dediğim zaman hemen kendime nazar değdiriyorum. Sonra ölüyorum. Bu sefer aa adamı yendim falan filan diye sevinmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Oğlum bunlardan biri ölürse var ya köşe oluruz ha. Oyun dondu. Oyun donmuyor dedik, oyun dondu. Az önce oyun dondu. Oyunu kapatıp geri açmam gerekti arkadaşlar. Şu anda birinci 19.000 puanda. Ve ilk 10'a girebilmek için en azından 8.000 puana ihtiyacım var. Şunları toplayalım güzelce. Bunlar temiz. Teker teker toplayalım bunları. Hiç üşenmeden. Şu arkadaşı öldürebilme ihtimalimiz nedir? Ya direkt gittim tosladım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir daha Slither.io'yu oynamıyorum çünkü çok kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bu kötü oyunu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Çılgınca oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl olsa bu bir oyun. Al işte bak. Birisi bize çarptı, öldü. Hemen onu toplayalım şöyle. Şuradan devam edelim. Kim demiş ben sakin oynayacağım diye. Bak bak, o içeride büyük bir tane solucan aldı. Onu yemeye çalışıyor. Tamam. Ben bunu alırım burada. Ya hayır ya.
Yine daldım gittim başka yere.